Aura Cleanmax.
Merhaba. Temiz ve hijyenik bir eve sahip olmak sizin gibi benim için de çok önemli. Ama biliyorum ki sizinle çok özel bir ortak noktamız daha var. Aura Cleanmax. Bugün birlikte olmamızın nedeni de bu. Eski bir Aura Cleanmax sahibi olarak sizlerle sohbet etmek, cihazınızı daha rahat ve güvenle kullanabilmeniz için bildiklerimi sizinle paylaşmak istedim. Her ne kadar görünüşte bir elektrikli süpürge izlenimi verse de aslında Aura Cleanmax 5 ayrı makinenin yaptığı işi tek başına yapan bir temizlik robotu. Sizin de bildiğiniz gibi bu cihaz hem hava arıtma makinesi, hem elektrikli süpürge, hem derin dövücü. Üstelik evimizin güzel kokmasını da sağlıyor. Yani kötü kokuları alıp eve bahar ferahlığı veriyor. Tabii bir de vakumlama özelliği var. Yastıkların, minderlerin havasını içine çekiyor, mikroplardan arındırıyor. Yatakları, yastıkları olduğu gibi halı ve koltukları da kökünden temizliyor. Renklerini soldurmadan pırıl pırıl yapıyor. Çocukların deniz yatağı mı şişecek, lavabo mu tıkandı? Hepsine yetişiyor sağ olsun. Tüm bunları tek başına yapan bir cihazın elbette pek çok aparatı oluyor. İlk bakışta inanın sizin gibi benim de aklım biraz karıştı. Ama zamanla anladım ki aslında hiç de göründüğü kadar zor değil. Az önce de belirttiğim gibi amacım eski bir Aura Cleanmax kullanıcısı olarak siz hanımlara yardımcı olmak. Ama önce size bir VCD izleteceğim. Kısacık bir film. Çok beğeneceğinizi, yani gülümseyerek izleyeceğinizi sanmıyorum ama film içindeki bilgilerin benim gibi sizin de çok ilginizi çekeceğine eminim. Hatta bugüne kadar hiç duymadığınız, görmediğiniz gerçeklerle karşılaşacağınıza ve Aura Cleanmax sahibi olmakla ne kadar doğru bir karar verdiğinizi bir kez daha anlayacağınıza da. Film daha çok toz canavarları ile ilgili. Bu ismi ben koydum. Onların asıl adı akar. Yabancılar myte diyor bunlara. Aa, bir de en az onlar kadar zararlı olan polenler ve mantarlar var. Tüm bunlar evlerimizde bizlerle birlikte yaşayan ama asla gözle göremeyeceğimiz canlılar. Benim onlara kısaca toz canavarı dememin nedeni toz zerrecikleri içinde yaşamaları ve mikroskobik aletlerle incelendiğinde korku ve tiksinti uyandıracak kadar çirkin olmaları. Çirkin olan yalnızca görüntüleri değil, asıl can sıkıcı nokta sağlığımıza olan olumsuz etkileri. Tabii onları gözümüzle göremediğimiz için bunları da bilmiyoruz. Nedenle temiz görünürse görünsün, tüm evlerde yaşayan bu canlılar eskiden benim evimde de vardı. Yani Aura Cleanmax sahibi oluncaya kadar. Dilerseniz VCD'mizi çalıştıralım.
Ve bahsettiğim bu toz canlılarını hep birlikte tanıyıp, neye benzediklerini, nerede ve nasıl yaşadıklarını görelim. Elbette sağlığımız için de ne gibi riskler taşıdığını da öğrenelim.
Ev tozu akarları yani myte nedir, nerede bulunur? Ev tozu içerisinde sağlığı olumsuz yönde etkileyen en önemli canlı Dermatophagoides adı verilen toz akarıdır. Çıplak gözle görülemeyen ancak elektronik mikroskop altında izlenebilen bu canlıların görünümü örümceğe benzer. 1 gram toz içerisinde 1000-1500 adet canlı myte ve 250.000 myte dışkısı bulunur. Bir tırnak üzerine 7000 adet myte sığabilir. Başlıca besin kaynakları insan derisi kırıntılarıdır. Astım ve alerji hastalığının birinci sebebi olarak tanımlanmaktadır. Sıcak ve nemli yerleri severler. En çok bulundukları yerler yatak, kanepe, halı, yastık ve yorganlar, kumaş ve elyaflı eşyalardır. Normal kullanılmış bir yatakta 2 milyondan fazla canlı myte vardır. Bir myte ağırlığının 200 katı dışkı üretir. Bu dışkılar zaman içinde kuruyarak soluduğumuz havaya karışır. En tehlikeli olan da bu durumdur. Ev akarları sadece alerjik yapıdaki insanlara değil, toz ve benzeri maddelere alerjisi olmayan sağlıklı insanlara da zarar verir. Özellikle myte dışkıları yapışkan olduğundan ciğerlerde birikerek soğuk algınlığa, gribe, solunum bozukluklarına ve astıma yol açar. Amerika Birleşik Devletleri Alerjik Uzmanları Birliği tüm hastalıkların %50'sinin ev ve ofis içinde var olan yoğun hava kirliliği ve tozlar nedeniyle ortaya çıktığını ya da var olan hastalıkların daha şiddetli hale geldiğini açıklamıştır. Evlerde bulunan ve gözle görülmeyen tehlikeli alerjenler nelerdir? 1. Polenler. Bitkilerin döllenmesi için yaklaşık 2,50 mikron çapında yuvarlak veya yumurta biçiminde üreme hücreleridir. Polenlerin hepsi alerji yapmaz. 1 metreküp havada 10-20 arası polen tanecikleri bulunur. Alerjik rinit, alerjik konjonktivit, alerjik astım ve akut ürtiker hastalıklarına sebebiyet verirler. Küçük olanları rüzgar yoluyla, büyük olanları böcekler yoluyla yayılır. 2. Mantar sporları. Mantar sporları, alerjik etkisi olan sporlar üretir. Gözle görünmeyen bu canlılar, polenlerden daha küçüktür ve doğada olduğu gibi evlerde de bulunur. Güneş görmeyen, rutubetli yerlerde yaşayan bu canlılar, alerjisi olan kişilere yıl boyunca rahatsızlık verir.
O yatağa bir daha yatamam dediğinizi duyar gibiyim. Ama canınız sıkılmasın. Çünkü artık siz de benim gibi Aura Cleanmax sahibisiniz.
Yatakları bu canavarlardan arındıracak, koltuklara gönül rahatlığıyla uzanacak. Evde beslediğiniz hayvanların tüylerinden kurtulacak, çocuklarınız halının üzerinde oynadığında mikrop kapacak diye korkmayacaksınız. Aura Clean Max'la evinizde gerçek temizlik yapacak ve hem görünen hem görünmeyen tozlardan kurtulacaksınız. Tabii içinde yaşayan o toz canavarlarından da.
Aura Clean Max.
Sizce gerçek temizlik nasıl yapılır? Elbette ki suyla. Yani doğadaki gibi. Düşünsenize, yağmur yağdıktan sonra dışarı çıkıp dolaştığımızda hava nasıldır? Pırıl pırıl, tertemiz ve mis gibi kokar değil mi? Çünkü yağmur taneleri havadaki tüm tozları tutar ve yere indirir. Yağmurlar, rüzgarlar ve diğer doğa olayları dışarıda havanın sürekli temizlenmesini sağlar. Aura Clean Max'la biz de bunun aynısını evimizde yapabiliriz. Yani evimizdeki havayı da su ile yıkayabiliriz. Çünkü tozlardan ve bu tozlar içinde yaşayan görünmeyen ev canlılarından kurtulmanın tek yolu bu. Ayrıca eşyalarınızı da aynı yöntemle temizleyebiliriz. Çünkü Aura Clean Max'ın en önemli özelliği mikropları ve tozları suyun içine hapsetmesi. Su haznemiz bu. Bu da separatör adı verilen parça. Separatör ayırıcı, ayrıştırıcı demek. Görevi havada ve eşyalarımızda bulunan toz, kir ne varsa hepsini içi suyla dolu olan bu hazneye hapsetmek.
Aura Clean Max.
İlk işimiz bu hazneye su doldurmak olacak. İşaret çubuğuna kadar suyumuzu dolduracağız. Ne az ne de fazla. İşte böyle. Hava bu ana delikten girecek, sudan geçecek ve tertemiz bir halde yeniden dışarıya verilecek. Böylece soluduğumuz havada bulunan tozlar Aura Clean Max'ın su haznesinde toplanacak ve evinizin havası tertemiz olacak.
Aura Clean Max.
Önceden cihazın hava giriş deliğine koyacağınız bu özel parfümler sayesinde ise sevdiğiniz kokular evinize gelecek. Yani artık oda spreyleri almak zorunda kalmayacaksınız. Geçen gün gazetede okudum. Spreyli ev parfümlerinde kokuyu oluşturan kimyasallar direkt olarak havaya karışıyormuş. Tabii bu son derece tehlikeli bir şey. Çünkü spreyler havada bulunan toz zerreciklerine kolaylıkla tutunabiliyor. Biz bu havayı soluduğumuzda da akciğerlerimize kadar girebiliyor.
Oysa Aura Cleanmax'la yapılan kokulandırma işleminde kimyasallar tamamen suda kalıyor. Yani su bir nevi filtre görevi görüyor. Üstelik Aura Cleanmax sayesinde soluduğumuz havada toz da kalmadığından oda spreyleri gibi sağlığımız için tehlike oluşturmuyor. Bu özellikten dolayı çocukların odasında bile bu kokuları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ay. Koku demişken Aura Cleanmax'la mutfağınızdan eve yayılan ağır yemek ve kızartma kokularını da yok edebilirsiniz. Aura Cleanmax'ı az sonra göstereceğim şekilde mutfakta bir süre çalıştırın yeter. Yağ kokuları tamamen hazne içindeki suya geçecek ve orada hapsolacak. Yani kokudan eser kalmayacak. Elbette yalnızca havayı temizleyerek evdeki tozlardan, filmde izlediğimiz toz canavarlarından kurtulamayız. Çünkü tozlar sivrisinekler gibidir. Elimize bir sineklik alıp her gün bir sineği öldürmek çözüm olmaz. Sivrisineğin kaynağını, yani bataklığı kurutmak lazım. Tozlar da tıpkı böyledir. Her hareketimizde evdeki toz, yerdeki halılardan, oturduğumuz koltuklardan havalanır, havaya karışır.
Aura Clean Max.
Evet, halılar, koltuklar, yataklar ve minderler. İşte evlerdeki temel toz bataklıkları bunlar.
Aura Clean Max.
Ama Aura Cleanmax bu bataklığı kurutmak için mükemmel bir araç. Çünkü vakumlama yeteneği sayesinde tozları suya hapsediyor ve sorun kökten çözülüyor. Benim Aura Cleanmax'ın en çok yararlandığım özelliklerinden biri de bu. Yani vakumlama. Yastık, minder gibi eşyaları özel poşetlerine koyup vakumluyorum. Böylece onları içlerine yerleşen o toz canavarlarından arındırıyorum.
Aura Clean Max.
Vakumlama sırasında kokulandırma fonksiyonunu da çalıştırmanızı öneririm. Bunun için bir koku seçip şu gördüğünüz hava çıkış noktasına koymanız yeterli. Eşyalar böylece bir yandan temizleniyor, bir yandan da mis gibi kokuyor. Üstelik vakumlama işlemi uzun tatiller öncesinde ya da sonrasında ev hanımlarına büyük bir kolaylık sağlıyor. Uyguladığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacağınıza, vakumlama temizliğinden en az benim kadar memnun kalacağınıza eminim. Yatakları ve koltuk, kanepe gibi eşyalarımızda ise derin temizleyici grubunu kullanacağız. Çünkü hepimizin yaşadığımız mekanlarda gerçek temizliğe ihtiyacımız var. Artık biliyoruz ki gözle göremediğimiz akarlar, polenler, mantarlar ve daha pek çok şey sağlığımızı tehdit ediyor. Aksırma, öksürme, göz yaşarması, kaşıntı gibi şikayetlerle ortaya çıkan alerjilerin en önemli sebebi olan bu canlıları yatak, kanepe, halı gibi sürekli kullandığımız eşyalardan arındırmanın tek yolu bu.
Aura Clean
Artık siz de benim gibi evinizdeki toz bataklıklarından kolayca kurtulacak, tertemiz bir eve sahip olacaksınız. Şimdi beni dikkatle izleyin. Çünkü önce cihazımızı ve aparatlarını tek tek tanımalıyız. Size hangi parçanın ne işe yaradığını, cihazımızı kullanırken nelere dikkat edeceğinizi tek tek anlatacağım. Hazır mısınız?
Aura Cleanmax.
İlk olarak hazneye su konulması işlemini görelim. Önce Aura Cleanmax'ın iki yanındaki mandalları açalım ve ana gövdeyi su haznesinden ayıralım. Sonra kirli su haznesini ortasındaki seviye çubuğuna kadar temiz su ile dolduralım. Bunun için kullanacağımız su miktarı yaklaşık 1,5 litre civarında. Ancak suyun seviye çubuğunun altında veya üstünde olmamasına dikkat etmemiz lazım. Ardından su dolu hazneyi yedek su haznesi içine koyup altlık üzerine yerleştiriyoruz. Son olarak da gövde ile birlikte mandalları kilitliyoruz. Şimdi de hortumun ana gövdeye takılması ve sökülmesi işleminin nasıl yapıldığını görelim. Bu sayede az önce bahsettiğim hava arıtma işleminin nasıl yapıldığını da görmüş olacağız. Artık biliyoruz, havayı temizlemek en az evin diğer yerlerini, yani gözle görünen tozları temizlemek kadar önemli. Hatta belki çok daha fazla. Çünkü amacımız temiz gibi görünen bir evde değil, gerçekten temiz olduğunu bildiğimiz, buna emin olduğumuz bir evde yaşamak.
Aura Cleanmax.
Hortumu ana gövdeye takmak için ilk yapacağımız, gövde üzerinde bulunan priz kapağını yukarıya doğru kaldırmak olacak. Sonra emiş hortumunun ucunda bulunan kilitleme başlığını fişler ve kilitler birbirini karşılayacak şekilde iterek tam oturmasını sağlıyoruz. Bu sırada hortumu hafifçe çekerek kilitleme işlemini kontrol etmeyi de unutmuyoruz. Cihazı çalıştırmayı da öğrendikten sonra hava arıtma işlemini yapabiliriz artık. Çünkü bunun için bize gereken ilk ve en önemli bilgiyi öğrenmiş olduk. Dilerseniz hazır hortumdan söz ederken onu gövdeden nasıl ayıracağımızı da görelim. Bunun için hortum adaptörünün iki yanında bulunan mandallara basıyoruz. Sonra da hortumu kendimize doğru çekmemiz gerekiyor. İşte bütün işlem bu.
Aura Cleanmax.
Şimdi de diğer temizleme aparatlarını tanıyalım. Nasıl kurulduğunu ve nasıl kullanıldığını birlikte görelim.
Aura Cleanmax.
Bu gördüğünüz günlük süpürme aparatı. Halı, kilim ve sert zeminlerin günlük süpürme işlemlerinde kullanılıyor. Fırça ayarını ise aparatın üzerinde bulunan mandalı bastırarak kolayca yapabiliyoruz.
Bu da koltuk kanepe temizleme aparatımız. Adından da anlayacağınız gibi bu aparatı koltuk ve kanepe gibi kumaş zeminlerin temizlemesinde kullanıyoruz. Özel ağız yapısı sayesinde kumaşları asla yıpratmıyor, İçiniz rahat olsun. Bu aparatın adı da dairesel fırça. Hassas temizlik işlemlerinde kullanmanız için tasarlanmış. Doğal ve yapma çiçeklerimizi, perdelerimizi, tablolarımızı, hatta elbiselerimizi bununla rahatlıkla temizleyebiliyoruz. Bu aparat tüm kadınlar için son derece önemli. Adı kenar köşe fırçası. Kalorifer radyatörlerinin araları, pencere kenarları gibi ulaşılması zor yüzeylerin temizliğinde büyük kolaylık sağlıyor. Temizleme aparatlarımız bitmedi. Sırada kenar köşe temizleme aparatımız var.
Aura Clean Max.
Bu aparat özellikle koltuk ve kanepelerin ek yerlerinin temizliği için geliştirilmiş. Kullandıkça işinizi nasıl kolaylaştırdığını göreceksiniz. Bu gördüğünüz ise dolap altı temizleme borusu. Dolap, gardırop, radyatör arkaları gibi ulaşılması mümkün olmayan yerlerin temizlenmesinde kullanılmak üzere tasarlanmış. Nasıl kullanılacağına gelince. Önce çelik boruya 16 nolu şişirme vakumlama ucunu takıyoruz. Sonra da bu ucun ağız kısmındaki özel deliğe dolap altı temizleme borusunu takarak işleme başlayabiliriz.
Aura Clean Max.
Koku setinden az önce size bahsetmiştim. Bunları vakumlama sırasında eşyalarımızın güzel kokması için ya da evin hava arıtma işlemini yaparken evinizin havasını değiştirmek amacıyla rahatlıkla kullanabiliriz. Kokulandırma işlemi için önce bir koku seçiyoruz. Sonra da Aura Cleanmax'ın gövde kısmında bulunan emiş ağzına seçtiğimiz bu koku şişesini yerleştiriyoruz. Ardından da motoru çalıştırıyoruz. Odanıza nefis kokular yayıldığını göreceksiniz. Aura Cleanmax'ın birbirinden pratik temizlik seçenekleri sunan aparatları arasında bir de klavye temizleme aparatı var. Bu özel aparatla klavye ve elektronik aletlerin temizliğini yapabiliriz. Aynı aparatı şişirme işlemlerinde de kullanabiliyoruz. Bunun için hortumu gövdedeki arka panel deliğine takmamız gerekiyor. Bu delik hava emmek yerine hava vereceği için çocuklarınızın deniz topu ve deniz yatağı gibi malzemelerini kolaylıkla şişirebilirsiniz.
Aura Clean Max.
Vakum torbasını da size bir kez daha göstermek istiyorum. Az önce bahsettiğim gibi benim en sık kullandığım aparatlardan biridir.
Gördüğünüz gibi yastık, yorgan vesaire gibi içini temizleme imkanımız olmayan ev eşyalarımızı bu özel torba içine koyarak vakumlama işlemini yapabiliyoruz. Hem inanılmaz pratik hem de son derece işlevsel.
Aura Cleanmax.
Sıra geldi derin temizleme grubuna. Hazırsanız derin temizleme grubunu nasıl kuracağımızı ve bunu nasıl kullanacağımızı da görelim. Önce hazneye koyduğumuz suyu değiştiriyoruz. Bunu ne kadar sık yaparsak sonuç o kadar sağlıklı olur. Derin temizleme grubunu kurarken ilk yapacağımız paslanmaz teleskobik boruyu emiş hortumunun ucunda bulunan paslanmaz adaptöre geçirmek. Bu gördüğünüz küçük çıkıntının adı kilitleme pimi. Kilitleme pimi bu şekilde yerine oturuyorsa teleskobik boruyu doğru taktınız demektir. İkinci işlem, paslanmaz teleskobik borunun diğer ucunu derin temizleyicinin mafsal kısmına yine kilitleme pimi görev yapacak şekilde geçirmek. Ardından tek kanallı kelepçeleri derin temizleyici kablosunu tutacak şekilde metal boruya eşit aralıklarla takıyoruz. Metal borunun boyunu ayarlamak da elimizde. Bunun için boru ortasında bulunan düğmeyi ok yönünde itmemiz gerekiyor. Böylece borunun alt parçasını dilediğimiz boya getirebiliriz. Son olarak yapmamız gereken derin temizleyici kablosunu tetik kolunun altında bulunan ikili priz yuvasına takmak. İşte böyle.
Aura Cleanmax.
Bütün bağlantılar tamamlandı. Şimdi fişi prize takalım ve gövdedeki anahtarı bir konumuna getirelim. Eğer cihazı gövde kumanda panelinden çalıştırmak istersek, önce fan işaretinin yanındaki butona basarak ana motoru çalıştırıyoruz. Butonu 5 led lambası yanıncaya kadar basılı tutarak ana motor devrini maksimum duruma getirebiliriz. Ana motoru durdurmak istediğimizde ise aynı butonu kullanabiliriz. Sonra halı işaretinin yanındaki butona basarak derin temizleyiciyi çalıştırıyoruz. Motoru durdurmak istediğimizde ise off butonunu kullanmamız gerekiyor. Cihazı tetik kumanda panelinden çalıştırmak istediğimizde ise önce fan işaretinin yanındaki butona basarak motoru çalıştırıyoruz. Artı butonuna basarak motor devrini maksimum konuma getirebilir, eksi butonuna basaraksa motor devrini düşürebiliriz. Ardından halı işaretinin yanındaki butona basarak derin temizleyiciyi çalıştıralım. Durdurmak istediğimizde yine aynı butonu kullanabiliriz.
Aura Cleanmax.
Eğer derin temizleme esnasında halı saçakları ya da ip dolanıp motoru durdurursa, merdane fırçayı temizledikten sonra on-off butonundan kapatıp açmamız cihazı resetlemiş olacak, tekrar çalışmasını sağlayacaktır. Derin temizleyiciyi nasıl kullanacağımızı öğrendik. Gelin şimdi de onu nerelerde ve nasıl kullanabileceğimizi yeniden görelim.
Aura Cleanmax.
Cihazımızı nasıl kullanacağımızı ayrıntılı olarak gördük. Ama öğrenmemiz gereken önemli bir konu daha var. Fişli kablo. Aslında bunu nasıl kullanacağınızı bildiğinize eminim. Son derece basit gibi görünse de bir aksilik yaşamamanız için bu konuyu da size uygulamalı olarak göstermekte fayda görüyorum. Cihazımızı hangi amaçla kullanmak istersek isteyelim, elektriğe ihtiyacımız var. Yani fişli kablo bize her zaman gerekiyor. Bunun için önce fişli kabloyu yuvasından hafifçe çekmemiz gerekiyor. Sonra kabloyu istediğimiz uzunlukta ayarlayıp serbest bırakıyoruz. Böyle yapmamızın nedeni kablonun tekrar yuvasına çekilmesini önlemek. Şimdi fişli kabloyu prize takabilir ve temizliğe başlayabiliriz. Fişli kablonun tekrar yuvasına girmesini istediğimizde kabloyu biraz kendimize doğru çekip serbest bırakmamız yeterli. İşte böyle. Ancak bu sırada kablonun zarar görmemesi için fişi elimizden bırakmıyor ve kontrollü bir şekilde yuvasına girmesini izliyoruz. Ayrıca çocuklarımızın fişli kabloyla oynamasına da kesinlikle izin vermiyoruz.
Aura Cleanmax.
Peki temizlik işimiz bittiğinde yapmamız gerekenler neler? Gelin şimdi de adım adım onları görelim. İşimiz bittiğinde yapacağımız ilk şey, gövdede bulunan 01 anahtarını 0 konumuna getirmek ve ardından fişi prizden çekmek. Bu arada mutlaka temizlik sırasında ve temizlik bittikten sonra sol ayağımızı derin temizleyicinin üzerine koyup metal boruyu öne doğru iterek borunun dikey kalmasını sağlamalıyız.
Aura Cleanmax.
Bizim temizliğimiz bitti ama işimiz bitmedi. Çünkü bir de onun temizliği var. Bir sonraki temizlik için onu hazırlamayı ve yerine öyle kaldırmayı da hiçbir zaman ihmal etmiyoruz. Evet, demek ki sıra geldi Aura Cleanmax'ın bakım ve temizliğine.
Aura Cleanmax.
Bakım ve temizlik işlemlerine başlamadan önce besleme kordonu fişini prizden çıkartmayı unutmuyoruz.
Aura Cleanmax.
Önce kirli suyun boşaltılması ve haznenin temizlenmesi işlemini görelim. Temizlik sırasında mümkün olduğunca haznedeki suyu boşaltıp temiz suyla doldurmanızı tavsiye etmiştim. Bunu temizlik sırasında olduğu gibi temizlik sonrasında da yapıyoruz. Önce şurada gördüğünüz mandalları açarak gövdeyi hazneden ayırıyoruz. Ardından haznedeki kirli suyu döküyoruz. Kabın dibinde biriken, ele gelecek nitelikteki ağır parçaları ise bir naylon torbaya alarak çöpe atıyoruz. Hazneyi birkaç kez çalkalayıp içini de yıkadıktan sonra kurulayıp yerine takıyoruz.
Aura Cleanmax.
Şimdi de separatörü nasıl temizleyeceğimizi görelim. Ortalama 3 kullanışta bir separatörü mutlaka çıkarıp temizlememiz gerekiyor. Bunun için önce gövde üzerindeki yuvasından fırçayı çıkarıyoruz. Separatörü anahtar yardımıyla söküp içini ve dışını separatör temizleme fırçası kullanarak sabunlu su ile yıkıyoruz. Sonra da kurulayıp tekrar yerine yerleştiriyoruz. Somunu separatör üzerine yerleştirerek özel anahtarıyla sıkıyor ve separatör fırçasını da yerine takıyoruz. Son olarak polen filtresini nasıl değiştireceğimizi görelim.
Aura Cleanmax.
Cihazımızda bulunan filtreyi 5-6 ay kadar kullandıktan sonra yedek polen filtresiyle değiştirmemiz gerekiyor. İlk yedek filtre cihazla birlikte veriliyor. Bu nedenle satın almamıza gerek yok. Bir sonraki filtre değişimini 2 yıl sonra yapmanız yeterli. Sonra da her 2 yılda bir polen filtremizi değiştirmemizde fayda var. Filtremizi değiştirirken önce gövde üzerindeki 2 adet vidayı söküyoruz. Sonra yeni polen filtresini yerine yerleştirerek tekrar vidalıyoruz.
Gördüğünüz gibi Aura Cleanmax'ı kullanmak hiç zor değil. Yeter ki cihazımızı iyi tanıyalım. Kullanma kılavuzundaki bilgileri dikkatle okuyalım. Ve elbette güvenlik uyarılarına da elimizden geldiğince özen gösterelim. Sizin için faydalı olabildiğimi umuyor ve size Aura Cleanmax'ınızla birlikte tertemiz ve sağlık dolu bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.
Aura Cleanmax.